Arkadaşlar hoş geldiniz. Magnus Carlsen ve kot pantolonu draması acaba olumlu mu sonuçlandı? Blitz şampiyonasına katılmayacağını açıklamıştı biliyorsunuz Carlsen ve bunu birazcık inceleyelim ve Blitz şampiyonasının ilk turuna geçeceğiz. Nasıl Carlsen ikna oldu? Öncelikle Rapid şampiyonasında 200 dolarlık bir ceza almıştı ve kot pantolonunu değiştirmediği için hakemler tarafından bir maçtan men edildi ve Carlsen bunun üzerine hem hakemlere hem de Dünya Satranç Federasyonu'na tepki göstererek Rapid Şampiyonası'nın devamında oynamayacağını, Blitz Şampiyonası'na da katılmayacağını söyledi. Ve aradan bir iki gün geçtikten sonra Carlsen'in babası Carlsen'i ikna etmiş ve FIDE başkanıyla oturmuşlar. FIDE başkanı da daha ılımlı bir adam olduğu için oturdular. Carlsen, tabii bunu Carlsen söylüyor. Oturmuşlar, konuşmuşlar ve FIDE başkanı da yönetmeliğin en azından Rapid ve Blitz şampiyonalarında değiştirilmesini kabul etmiş ve kot pantolonuyla oynamasına izin vermiş hem Carlsen'in hem de diğer oyuncuların. İşte böyle bir noktada Carlsen bu karşılaşmaya nasıl gelecek diye tabii ki düşünüp duruyorduk ama Magnus Carlsen de tabii ki biliyorsunuz birazcık inatçı bir adam ve bu inadını da tabii ki bu karşılaşmaya kot pantolonuyla gelerek göstermiş oldu. Ama dün Twitter'dan zaten yazmıştı bunu ve ilk karşılaşmaya birazcık gecikmeli de olsa Carlsen işte bu outfitle geliyor ve bakalım bu karşılaşmada neler göreceğiz. Rakibi ilk turda Mihel ve Mihel, Alman Mihel burada C4 hamlesini yaptıktan sonra rakibini henüz göremedi. Carlsen ancak hamleyi 1,5 dakika, neredeyse 1,5 dakika sonra yaptı ve o hamleyi yaptığında sadece 1 dakika 50 saniyesi vardı ve Mihel'in tabii ki büyük bir avantajı var. Bakalım Carlsen'e karşı nasıl oynayacak? B3 hamlesi geldi. G6'dan sonra fil B2, fil G7'den sonra at F3 ve bu hamleye kadar hiç düşünmemişti aslında Mihel ama at F3 için yaklaşık 30 saniyesini harcadı. D6'dan sonra E3 ve siyahlar burada hemen F5 hamlesini oynadılar. Çünkü G6 ve fil G7 geldikten sonra merkeze de herhangi bir şey yapmayınca beyazlar tabii ki hemen E5 ve F5'i dizmek istedi Carlsen. Şimdi F5'in devamında fil E2 hamlesi geliyor. At F6'dan sonra kısa rok ve kısa rok. Bu E5 F5 formasyonunu ben de çok seviyorum C4'e karşı ve ilerleyen zamanlarda tabii ki şah kanadından büyük bir atak gelecek. Özellikle F piyonunu ya da G piyonunu ya da H piyonunu burada hızlıca sürebilir Carlsen.
Şimdi D3 hamlesi geldi. C6'dan sonra vezir C2 ve A5 hamlesi geliyor. Bir şah kanadından E5 F5'i dizdi. Bir de burada ilerleyen zamanlarda A3 ve B4 hızlı gelemesin diye de A5 hamlesi geldi ve şah kanadına tamamen devam edeceğiz. At C3'ten sonra önce bir at A6. Tabii ki at B4 hamlesini bir noktada yoklamak istiyor ve A3 burada neredeyse zorunlu gibi gözükebilir. Ama onun yerine beyazlar kale AC1 oynuyorlar ki burada at B4'ten sonra da vezir B1 dönecekler. Kaleyi burada bırakmamış olacaklar. Güzel. Vezir E7 hamlesi geldi. Vezir E7 bu F5'li aslında F5 G6 formasyonunda çok fazla tercih edilen bir hamle. Kale F E1 hamlesi geliyor ve E4'ün devamında da artık beyazlara bir soru geldi. Burada aslında burayı alacak mısın ki alırsan devamında F hattı açılmış olacak. Almazsan da atı bir yere kaçman lazım ki o at ancak D2'ye gelebiliyor. Buradaki şöyle bir durum söz konusu. Eğer siz D3'ü almazsanız devamında beyazlar D4 sürecekler. Her ne kadar tabii ki bu piyonlar çok güzel dizilmiş olsalar da en azından merkezde D4 ile beraber çok güzel bir şekilde kalabilirsiniz. Dolayısıyla bir tane at B4 hamlesi geldi. Ver veziri dedi ve vezir B1'e döndükten sonra da o D4 hamlesine izin yok. İzin çıkmadı. E çarpı D3 hamlesi oynandı ve fil çarpı D3'ten sonra burada siyahların aslında at D3 almasını bekledim ki buradaki fili en azından kesebilsin. Fakat at G4 ile beraber bu aslında kaçmıyor diyor. Ben istediğim zaman at D3'ü burada alabilirim. Eğer böyle bir şey durum yaşanmayacaksa da belki hani fil F1 gibi bir şey oynanacaksa da devamında F4 ve vezirin buraya bakışlarıyla beraber siyahlar çok güzel bir konum elde edebilirler. Güzel. At F3 hamlesi geldi. Buralarda bir şekilde durmaya çalışıyor. Muhtemelen atı da D4'e koymak isteyecek. Ve at E5 hamlesi geldikten sonra da fil E2'ye çekildi. Ona da Carlsen G5 oynadı. Şimdi her iki tarafta ufak hatalar yapıyorlar ama süreler 1 dakika olduğunda ve hızlı oynamaya çalıştığınızda bu hatalar tabii ki olabiliyor. Fakat siyahların niyeti zaten en baştan beri doğru zamanda F5'in yanına G5'i eklemekti ki Carlsen böyle yaptı. Fakat A3'ten sonra Carlsen'in belki de kaçırdığı noktalardan bir tanesi file E2'de iş yapmayabilir ama en azından at D3 bir ara alması gerekiyordu ve at ancak A6'ya döndü ki at A6'da çok bir iş yapmıyor. En azından buradaki fili kesebilirdi. Şimdi at A4 hamlesi geldi ki siyahların at C5 hamlesine karşılık burada at A4 güzel duruyor. Atın da B6'ya tabii ki gelme ihtimalleri var. Dolayısıyla file A6 hamlesi geldi.
Ve burada beyazlar belki de birazcık acele ettiler ve C5 hamlesini oynadılar. C5'ten sonra D6'yı zayıflatmak istiyor ama öncesinde sanki at E5 alsaydı ve devamında C5'i saklasaydı daha iyi olabilir miydi? At F3 hamlesinden sonra fil F3 ve at C5 ile birlikte at çarpı C5, D çarpı C5 ve siyahlar burada bir piyon kazandılar. Şimdi herkesten piyon alabilirsiniz ve piyon aldığınızda tabii ki piyon bırakabilirsiniz herkese ama bu Carlsen olduğu zaman tabii ki diğer hamleleri iyi düşünmek lazım. Çünkü genelde piyon bıraktığınızda böyle konumlarda çok güzel aktifliği alabiliyorsunuz. Ama Carlsen'e karşı yine aktif bir konumu oynamak bile zor kalıyor. Özellikle piyon fedasından sonra. Fil G7, şah G7 hamleleri geldi ve vezir C2 ile beraber C5'e bir baskı var. Ona karşılık G4, fil kendine ancak burada E2'de yer bulabilecek ve B6 ile beraber de buradaki C5 piyonu savunuldu. Artık siyahlar çok net bir şekilde piyon öndeler ve karşılığında da beyazların o kadar da aktif bir konumu kalmadı. Bir tane B4 ile beraber buraları yarmak belki de olayın sonucunda buradaki piyonları tamamen kesip oyundaki en azından eşitliği bulmaya çalışıyor. Ama bu o kadar kolay değil. A çarpı B4, A çarpı B4 hemen kale A2'ye indi. Yani siz B4 hamlesiyle beraber aslında Carlsen'e gel kale A2 in demiş oldunuz. Çünkü A hattını zaten kontrol eden bir siyahlar vardı. Hemen de burada A2'ye indiler. Vezir C3 hamlesi geldi. Ver şahı, vezir F6 ile beraber Carlsen'in istediği yöne doğru gidiyoruz. Çünkü vezirleri kesmek Carlsen'in bu pozisyonda da işine geliyor. Aynı zamanda genelde oyun stilinde çok yatkın. Vezir F6'dan sonra B çarpı C5 hamlesi geldi. Hemen vezir C3, kale C3 ve siyahlar burada bir piyon kaybettiler ama B5 ile birlikte geçer bir piyon kazandılar. Artık çok güçlüler. Hem de kale A2'de çok iyi ve diğer kalede oyuna girmeye çok hazır duruyor. Fil F1'den sonra zaten direkt kale D8 oynandı. Kalelerin bağlantısı da iyi olmadığı için burada kale D2'ye inecek. Karşısına kale de koyamıyorsunuz. Ve E4 hamlesiyle beraber can havliyle bir şeyleri değişmek istiyor ve kaleyi belki de aktif hale getirmek istiyor. Fakat ona karşılık da F4 hamlesi geldi. Hem kale D2 inecek hem de burada F ya da G piyonu ilerlemiş olacak. E5 geldi. Buradaki E5 gerçekten yani yapılması çok zor bir hamle. Çünkü E5'i oynadığın zaman devamında kale D2 ve bu sefer de filin çaprazdan oyuna girmesi mümkün olacak. E5 hamlesine kale D2 oynandı. H3'ten sonra burada H5 hamlesiyle beraber Carlsen oyunu beklemeye karar verdi. O kadar geç kaldı dedik, işte yetiştirebilecek mi süreyi derken karşıda gördüğünüz gibi Mihel'in 6 saniyesi kaldı. Carlsen'in hala 35 saniyesi var.
HG4, HG4 hamleleri alındı. Şimdi burada kale E4 ile beraber oradaki piyonlara basmaya çalışıyor. Ama bu piyonların peşinde koşmak o kadar da iyi bir şey değil ki zaten kale F2 ile beraber F4'ü tuttu ve kale C1'e indikten sonra da fil D5 ile beraber ver kaleyi ve ver G2 devamında. Kale D4'e fil G2 alındı. Şimdi filleri kesmek istemiyor çünkü ilerleyen zamanlarda olur da kale E1 ve devamında bu piyonu sürebilirse ve kaleyi D hattından kullanabilirse beyazların da bazı şansları var ama o D hattını kullanamıyorsunuz. Fil D5'i hemen oraya koydu. Fil F1 geldi ve fil F1 tabii ki o da önemli bir hamle çünkü devamında yine buralardan belli mat risklerinin oluşması mümkün. Önce bir şah, işte devamında böyle şahlar çekildikten sonra kale H1 mat oluyor. Hatta bir tanesini gösterelim. Ne yapalım? Kale B1 gibi bir hamle oynatalım. Kale G2 şah. Şah H1'e giderse zaten kale H2 ve devamında kale G1'den sonra kale H1 hamlesinin olduğunu görüyoruz. Şah F1'e giderse de önce bir kale A F2 ve devamında burada G3'te burayı tutup kale G1 ile beraber olayın mata doğru gittiğini görüyoruz. Fil D5'ten sonra fil F1 ile tutuldu burası ama G3 ilerlemeye devam ediyor. Ve kale çarpı D5 ile beraber beyazlar en azından Carlsen'e karşı tehdidim devam etsin. Ben bir C6 belki C7 C8 sürerim diyor ama bu tabii ki o kadar iyi bir istek değil. Çünkü kale AC2 ile beraber her şeyi tutuyorsunuz. Devamlı C7 sürseniz dahi kale C1 ile beraber burayı zaten tutmaya devam edecek. O yüzden kale D1 oynandı, ona da kale C6'dan sonra 3 saniyesi kalan Mihel oyunu terk etti ve Carlsen yine o ilk turdaki şovunu yapmış oldu. Geç kaldı ve özellikle belki de yani süresinin yarısını feda etti ve kot pantolonuyla çıktığı bu karşılaşmada oyunu kazanmayı bildi. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve tekrar bu kanalda görüşmek için de abone olun rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.